Habibine layık ümmet eyle ya Rabbi. Kur'an'a hadim millet eyle ya Rabbi.
Yatar Muhammed. Nur kundak içinde yatar Muhammed.
Bağışlamak için okuduğumuz Mevlid-i Şerif'te Resulullah Efendimizin ismini, vatanımız, milletimiz, devletimiz, bayrağımız, ezanımız için her türlü fedakarlığı yapan, genç yaşında kurşuna siper olan bütün yavrularımıza güç kuvvet ihsan eyle ya Rabbi. Devlet ricalimize güç kuvvet ihsan eyle ya Rabbi. Bütün devlet adamlarımıza güç kuvvet, birlik, beraberlikler ihsan eyle ya Rabbi. Allah'ım iç ve dış fitnelere karşı okunan bu mevlid bahirleri hürmetine bizlere uyanıklar ihsan eyle. Gaflet uykusu verme ya Rabbi.
انفطرت وإذا الكواكب. كلا بل تكذبون لفي جحيم عنها بغائبين.
Kışlar bahara dönsün, ocaklar sönmesin, çocuklar gülsün. Yardım eyle, fırsat verme Allah'ım.
Yahya Mercan ve diğer şehitlerimiz ve gazilerimizin ruhları için tertip ettiğimiz şu mevlid merasiminde okunan bahirleri, ara duaları, dağıtılan ikramı, yaptığımız bu camideki toplantımızı, zikirlerimizi, ilahilerimizi, tesbihatımızı, salavat-ı şerifelerimizi, tekbiratımızı dergâh-ı izzetinde kabul ve karin eyle ya Rabbel Alemin. Ayrıca dinimizin ve vatanımızın bugüne kadar gelmesinde emeği olan bütün Geçenlerin de ruhlarını ayrı ayrı hediye eyledik. Vasıl eyle ya Rabbel Alemin. Habibine layık ümmet eyle ya Rabbi. Kur'an'a hadim millet eyle ya Rabbi.
العظيم. رب العالمين وتعالى شانه.
Evet değerli kaymakamım. Cümleden tekrar Allah kabul etsin. Mekanı cennet olsun. Allah bu milleti korusun. Eldivanlılar bak şehidine sahip çıkıyor. Gazisine sahip çıkıyor. Değerli Eldivanlılar, bugün Çankırılılar vefanın bir örneğini gösterdi. Tüm ilçelerimizde ve il merkezimizde şehitlerimize atfen, tabii ki en son şehidimiz Mertcan kardeşimizin ruhuna gönderilmek üzere hatimler okundu, mevlütler okutuldu, dualar edildi ve çok büyük bir katılım sağlandı. Ben hepinize şükranlarımı arz ediyorum. Dirliğiniz, birliğiniz devam ettikçe Allah nasip ederse bu direkten bayrak inmeyecek, ezan dinmeyecek. İlelebet Allah'ın izniyle birliğimizi, dirliğimizi koruyacağız. Her zaman söylüyorum, bu millet bölünmez, İnşallah böldürmeyeceğiz. Şehitlerimizi rahmetle anıyorum.
Sayın Valimizle, Sayın İl Milli Eğitim Müdürümüzle dün görüştük ve Eldivan'da şehidimiz Mustafa Yahya Mertcan'ımızın ismini de ölümsüzleştirelim istedik. Ve burada Eldivan Sağlık Meslek Lisesi'nin ismini bundan sonra inşallah Şehit Mustafa Yahya Mertcan Sağlık Meslek Lisesi olarak inşallah buraya bir bugünün anısına hep beraber kararlaştırdık. Hayırlı ve mübarek olsun. Bütün milletimizin, seksen milyon insanımızın can, mal, ırz ve namus emniyetini muhafaza hususunda din ve devlet, vatan ve millet müdafası için şehit olan ölümsüz kardeşlerimize rahmet eylesin. Gazilerimize de sıhhat, selamet, afiyetler acilen ihsan eylesin. Allah hepinizden razı olsun.
Kaymakam Bey.